Birinci grup, Girlandlı lahit Pamfilya bölgesi lahitlerin karakteristik özelliği, tüm yüzlerinin girland motifi ile doldurulmuş olmasıdır. Yaprak ya da meyve yaprak karışımından oluşturulmuş girlandlar, uzun yüzlerde üçer, dar yüzlerde birer adet olmak üzere düzenlenmiştir. Diğer bir adıyla Pamfilya tipi lahitler deniyor. Lahdin uzun ve kısa tarafları birbirinin devamı gibidir. Lahdi çepeçevre saran girlandlar birbirlerine dekoratif biçimde düğümlenmişlerdir. Köşelerde ellerinde hurma dalı taşıyan nikeler ve kaidelerin üzerine oturan eroslar vardır. Uzun yanlarda tiyatro maskeleriyle medusa başları bulunur. Kısa yanlarda ise birer adet medusa başı yer alır. Bu maskeler ve medusa başları mezarı kötülüklerden korumak amacıyla yapılmışlardır. Girland taşıyıcıları köşelerde, Victoria ortalarda Eros figürleridir. Girland üstü boşluklarda doldurma motifi olarak sıklıkla medusa başları ve maskelere yer verilmiştir. Sandukaların alt kısımları geometrik ve ornamentik motiflerden oluşturulmuş farklı friz kuşakları ile vurgulanmıştır. Girlandlı lahitlerin kapakları üçgen alınlıklı çatı formunda düzenlenmiştir. Üçgen alınlıklar dar yüzlerde oluşturulmuştur. Kapakların uzun yüzlerinde antefiksler kullanılmıştır. Lahit kapakları ayrıca tepe ve köşe akroterleri ile de hareketlendirilmiştir. Girlandlı lahit grubunda yer alan ancak boyutları bakımından onlardan ayrılan örneklerde de benzer bir şablonun kullanıldığı görülür. Sadece bu lahitlerin uzun yüzlerinde iki girland bulunmaktadır. Ancak bazı lahit örneklerinin küçük boyutlarıyla çocuk lahdi olarak kullanıldığı düşünülmektedir. Figürlü frizli lahitler, Pamfilya bölgesinde en çok tercih edilen ikinci lahit grubudur. Bu lahitlerin iki uzun yüzü ile bir dar cephesi frizli anlatımlarla doldurulmuştur.